Tam böyle bana hitap ediyor abi. Parçaladı beni. Üstad yani beni parçaladı. Dedim tamam, beni parçaladıysa kardeşlerimi de parçalamak bana düştü. Allah'ın izniyle abi içimizdeki o sıkıntıyı atacağız. Sohbete başlamadan önce amasız amasız bir imandan bahsedeceğim. Amasız yani. Ama yok. Sorgulama yok. Böyle bir imandan bahsedeceğim. Adamın biri hiçbir vaktin namazını kaçırmadan ortada bir nehir geçiyor. Karşıya geçmek için sal kullanıyor, işte gemi kullanıyor. Diğer tarafta da cami var. Adamın evi de nehrin bir diğer tarafında. Hiçbir namazı kaçırmıyor ama sıkıntılarla, streslerle, problemlerle gidip geliyor. Yani mesela diyelim saat 5'te ezan okunacak. Adam 3 saat önceden çıkıyor ki varsın. Bazen gidiyor ancak akşam eve geliyor. Akşam uyuyor, sabah tekrar gidiyor. O şekilde yaşıyor adam. Bir vaaza denk geliyor. Cuma vaazına. Orada imam diyor ki işte imanınız amasız olmalı. Öyle bir inanmalısınız ki şu nehirden bile karşıdan karşıya geçerken Bismillah deyip geçmelisiniz. Bu adam da amasız inanmış yani bir adam. Ya diyor o zaman ben bunu deneyeyim. Bu hoca şimdiye kadar niye söylemedi? İçten içe de hocaya kızıyor. Neyse geliyor nehrin başına. Diyor Bismillah. Basıyor geçiyor. Bismillah. Basıyor geliyor. Adam amasız inanmış ya, deliksiz iman. Neyse gel git gel git. Eşi diyor ya diyor şimdi bu hoca madem sana böyle güzel bir bilgi verdi. Çağır biz de bir gün yemek yiyelim. Hoca ile anlaşıyorlar. Akşam çıkacaklar Mehmet. Diyor hocam hadi geçelim. Tam geliyorlar nehrin başına, hoca diyor ki ne sal var ne gemi, biz nasıl geçeceğiz karşıya? Diyor hocam yapmayın, güldürmeyin beni, siz demediniz mi? İmanınız amasız olmalı. Bismillah deyip geçebiliriz. Hadi gelin. Elinden tutuyor. Adam orada duruyor. Hoca hayretler içinde, dehşetler içinde ve ağzından şu sözler dökülüyor. Üzülerek, sıkılarak, sıkıntıya girerek ah ediyor. Neye ah dersin? Mesela sıkıntı olur değil mi evde? Biri ölür, çok sevdiğindir, ah dersin. Kız arkadaşın seni bırakır, ah dersin. Pişman olursun, ah dersin. Diyor ah, hoca diyor ki ah. Hayrola hocam diyor. Keşke benim imanım da seninki gibi amasız, acabasız olsaydı. Mesela geçen Balıklı Göl'de etkinlik yaptık. Nasıl insanlar geldi? Bir sürü insan geldi. Bazıları aramızda mesela. Kardeşlerimiz duydular, geldiler buraya, bizi merak ettiler ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye. Allah kabul etsin inşallah. Abi biz soruyoruz. İsmi Ahmet değil mi? Hoş geldin kardeşim. İyisin. Eski yerindesin. He. <laughs> <laughs> Abi bu faydalı oldu yani bizim açımızdan da faydalı oldu. Biz burada şunu anladık. Toplumun, tabii oraya göre toplumu değerlendirmiyorum, Urfa için bahsediyorum ve o anki insanlar için bahsediyorum. Toplumun %99'u taklidi iman. Bir Allah var, nerede bilmiyorum. İspatlayamayız abi. Bana diyenler oldu. Sen aklını ispatla, ben de sana Allah'ı ispatlayayım. Dedim tamam sor, 2 kere 2 kaç eder diye sor. Ya da başka bir matematik sorusu sor, çözersem aklım var demektir. Dedi he. Dedim şimdi sen Allah'ı ispatla. Ya abi şimdi yani kendi kendine olur mu? Değil işte kardeşim. Önemli olan onun en ince detayına kadar bilmen lazım. Şu tahtadan bile haya etmen lazım. İçtiğin bir bardak sudan bile haya etmen lazım. Namaz kılarken namazın düzene girmesi için duvardan bile utanman lazım. Hepsi atom, hepsi Allah'ın atomu. Allah oradan da bizi görüyor. Anladınız mı kardeşim? Çok sıkıntılı. Ama bugünkü dersimiz tabii onunla ilgili değil. Daha çok bizim nefsimizle ilgili. Yani bizim içimizde olan bir canavarla ilgili. Bakın üstad bir giriş yapmış. Eyvah! Aldandık. Şu hayatı dünyeviyeyi sabit zannettik. Yani geçmiyor değil mi? Mesela yatıyoruz kalkıyoruz sabah, yatıyoruz kalkıyoruz sabah. Ne güzel ya. Hep ard arda geçiyor. Ya yaşımızın geçtiğini, büyüdüğünü bilmiyoruz. Şimdi abi en hızlı giden araç nedir? En hızlı giden araç? Değil. Zamandır. Kimse zamanın hızına yetişemiyor. Çok hızlı geçiyor. Eyvah, aldandık. Şu dünya hayatını, hayatı dünyeviyi sabit zannettik. Sanki sürekli yaşayacağız. Tak babam öldü lan. Tak annem öldü lan. Kendine geliyor. Ama ne yapıyor adam? 3 gün televizyonu, telefonu kapatıyor. Ondan sonra yine aynı fırıldaklığa devam ediyor. Bak nasıl artık kandırmışsa şeytan onu, nereden bağlanmışsa. Diyor benim zaten kalbim temiz. Bir kardeşinle konuşuyor. Diğerinin ayağına vuruyor. Lan nasıl kalbin temiz? Ne kadar kirli bir cümle. Benim kalbim temiz. O zan sebebiyle öyle zannettik ya, dünya sabit, hiç bitmeyecek. Yiyin, için, gezin, tozun. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Gayrimeşru yerinde kullandık. Heder ettik. Tabiri caizse Mahmut yok ettik. Evet. Şu güzeranı hayat bir uykudur. Bakın ne güzel. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor Muhammed. Diyor ki insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Gelin birbirimizi uyandıralım. Bir misyonumuz, bir vizyonumuz olsun. Ne yapıyoruz biz?
Kurduğumuz planların hepsi dünya için. Ahiret için kurduğumuz ikinci bir plan yok ya. Birincisi yok ki ikincisi olsun. Hep nereye çalışıyoruz Kerim? Bu dünyaya. Biz de işte insanları bu dünyadan koparmak için Mavera adında bir dernek kurduk. Mavera'nın anlamı da görülen alemin ötesi demek. İnsanlara bunları izah etmeye çalışıyoruz. Az da olsa. Dilimiz döndüğünce ama kesinlikle hazine ben değilim. Hazine Risale-i Nurlar, ayetler, hadisler. Biz ancak ne yapıyoruz? İşte burada bir derya var değil mi? Biz buradan elimizi daldırıyoruz böyle serpiyoruz birkaç kişiye belki birkaç damla gelir diye. Algısı açıksa eğer. Evet, şu güzeran hayat bir uykudur. Bir rüya gibi geçti. Geçen bir taziyeye gittik. Sen de vardın Serdar. Babası vefat etmiş. Neyse oturduk. Oraya yaşlı bir amca geldi. Zorla geldi. Böyle yürüdü. Biz de 5-6 genç oturmuşuz orada. Mesut böyle yaptı. Gençler, dünya bizi kandırdı. Buruk bir ses tonuyla. Dünya bizi aldattı. Benim orada tüylerim diken diken oldu. Sakın sizi kandırmasın. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Bir ayet çınladı kulağımda. Dünya hayatı sizin için oyun ve eğlenceden ibarettir. Biz ne yapıyoruz? Sürekli dünyaya dalıyoruz. Görmüyor musun kardeşim? Dünya herkesle nişanlanıyor. Kimseyle evlendiği daha duyulmadı. Kandırıyor bizi. Şu temelsiz ömür dahi. Temelsiz mi abi? Dışarı çıkıyoruz, araba çarptı gitti. Fişi takarken elektrik çarptı gitti. Hiçbir temeli yok. Bir rüzgar gibi uçar gider. Ne gider? Dünya. Kendine güvenen. Bakın. Herkes diyor ben şuyum, ben buyum, artistlik yapıyoruz ya. Resul burada mısın? Resul kardeşimizi hemen hemen herkes tanır. Resul geçen böyle yaptı. Dedi ben, dedin ya bir adam var. Bir lakap takmıştın ona. Mehmet olsun. Dedi ki benle Mehmet ya 15 kişinin içine girdik. Dedim delilin ne? Dedi Harun. Dedim Harun 15 kişinin içine girmiş. Harun dedi 3 kişidir. <laughs>
Demek nasıl vurmuş artık?
Artık <laughs> nasıl dayak yemiş de 15 kişi görüyor adam. 5 kişi görüyor. Bakın ne kadar güzel bir örnek vermiş üstad. Kendine güvenen, içinizde kendine güvenen var mı? Var abi.
Hangi konuda abi?
Ölmeyecek. Ölmeyecek konusunda var mı? Kendine güvenen ve ebedi zanneden mağrur insan. Gururluyuz değil mi? Aşiretimizde, çalıştığımız bir işte iki kademe yukarı çıkıyoruz. Öğretmeniz mesela.
Başımız göklere değiyor.
He, uçuyoruz ya.
Benim dedem şey.
O da onunla övünüyor. Ne yapsın? Ne yapsın?
Kendini ebedi sanan mağrur insan. İnsan diyor ha kardeşim, hepimizden bahsediyor üstad. Bir üstümüze anlayalım mı? Zevale mahkumdur. Süratle gidiyor. Az önce dedim ya, en hızlı giden araç zamandır. Hiçbir şey ona ulaşamıyor. Hane-i insan olan dünya ise, hane-i insan olan, insanın hanesi. Dünya bizim için neymiş? Bir evmiş. Burası ne bizim hanemiz değil mi? Mavera olarak. Zulümat-ı Adem'e sukut eder. Hiçlik karanlığına sessiz kalır, gider. Emeller bekasız. Herkese soruyorum burada. Herkes kendi kendine cevaplasın. Yarın ne yapacaksın? 10 sene sonraki durumun nedir? 5 yıl için önünde bir plan var mı? 3 gün sonra ne yapacaksın? Yarın tatil, öbür gün ne yapacaksın? Herkesin bir emeli var değil mi? Ulaşmak istediği. Herkesin bir emeli var değil mi Abdurrahman? Emeller bekasız, sonsuz emellerimiz var la. Sanki hep burada kalacakmışız gibi neler üzerine kuruyoruz biz binamızı. Elemler, sıkıntılar ruhta baki kalır. Sonsuz kalır. Madem hakikat böyledir. İnsanlar dünyaya çok aşık, çok bağlı. Madem hakikat böyledir. Gel ey hayata müştak, hayata bağlı ve ömre çok talip, ebedi yaşayacakmış gibi, yaşam için çıldıran, kafayı yiyen, sanki her gün yaşayacakmış gibi ve dünyaya çok aşık ve hadsiz emeller ile ve elemler ile müptela, bağımlı, bedbah nefsim olmadı. Üstüne alındı mı? Resul yok. Niye alınayım? Bak gidiyor mesela, üstüne alınmadı. Üstüne alındı mı Mahmut? Dünya uğruna her şeyini veren Mehmet. Kalitesiz Mehmet. Estağfurullah değil. Nefsimizi tanıyalım. Ne kadar nereye bağlı olduğumuzu bilelim ya. Allah'a mı kuluz, nefsimize mi köpeğiz, neyiz biz ya? Gel ey hayata müştak, hayat için çıldıran. Ya hiç bitmesin. Hep devam etsin. Niye ölüyoruz ki? Bana ölümden bahsetme. Yine içimi kararttın. Oğlum öleceksin lan. Neyin kafası bu? Kime kafa tutuyorsun? Sen kendini getirdin mi ki gitmemek için çırpınıyorsun? Nereye bağlı olduğumuzu bilmiyoruz. Sonsuz yaşayacakmış gibi yaşıyor. Namaz ya, ne namazı ya, ben cumaya gidiyorum ya. 3 cumadan birine gitmeyen abi dinden çıkar. Hadise bak. Sünnete nasıl uyuyor maşallah. Farz? Ne farzı ya? Ben daha çok Peygamber Efendimiz'i ciddiye alıyorum, Allah'ı değil. Türkçesi bu yani, kusura bakmayın. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki biz köleyiz diyor.
Hem onun mülküyüz, hem onun memlüküyüz. Biz onun kölesiyiz diyor, Allah'ın kölesiyiz diyor. İstemez misin Allah'a köle olmayı? Neden dünyaya bu kadar bağlısın? Neden dünyada bu kadar kaliteni indiriyorsun hiçe? Sedat, niye kardeşim? Niye Muhammed? Uyan, aklını başına al. Nasıl ki, bak örneğe bakın ya, mükemmel. Yerinde bir örnek. Nasıl ki yıldız böceği kendi ışıkçığına itimat eder. Yıldız böceği bu ateş böceği.
Ateş böceği.
Aynen. Nasıl ki ateş böceği bir ışığı var ya, ona itimat eder, ona bağlanır, ona güvenir. Gecenin hadsiz karanlığında, zulümatında kalır. Ateş böceği neye güveniyormuş? Işığına güveniyor değil mi? Nerede kalıyor? Karanlıkta kalıyor. Bal arısı kendine güvenmediği için gündüzün güneşini bulur. Bütün dostları olan çiçekleri güneşin ziyasıyla, ışığıyla yaldızlanmış müşahede eder. Ateş böceğinin ışığı mı çok, güneşin ışığı mı çok? Sen ateş böceğinin ışığına kanıp, ya ben zaten geçmişte de namaz kılıyordum, Kur'an'da okudum, Kur'an'da biliyorum, bunlara güvenip, ya ben buraya çıkıyorum, burada anlatıyorum ya, ben kendim yapmıyorum ya, buna güvenip,
Cumadan cumaya güvenin.
işte herkes kendine sorsun, neye güvendiğini bir bilsin. Neye güvendiğini bilsin ya, neye temel alıyor. Ama bal arısı ne yaptı? Kendine güvenmedi, gece çıkmadı, gündüz çıktı. Ama nasıl bir ışıkla? Güneş gibi, her şeyi aydınlatan. Öyle de kendine, vücuduna ve benliğine ve enaniyetine ve babasına ne olursa olsun Allah'tan gayrı dayansan yıldız böceği gibi olursun, ateş böceği gibi olursun. Ancak o kadarlık ışığınla kendini yakıp mahvedersin. Ya diyorlar işte şu şirk koşuyor, bu bilmem ne yapıyor. Abi yani sen ne yapıyorsun? Sen bir tarafa İslam'ı, Allah'ı, Peygamberi, Kur'an'ı anlatırken niye bir tarafa düşmanlık besliyorsun ki? Bak Bediüzzaman Hazretleri ne güzel diyor. Kardeşinize diyor kin bağlamayın. Çünkü o kardeşiniz Müslümandır. Bir tane bile tek temiz huyu varsa 9 tanesi umrumuzda değil. Bir uyu huy için konuşamıyorum ki. Huy huy huy. <laughs> O bir iyi huy için
Tamam.
söyleyebildim ama bu sefer.
Bir daha, bir daha.
Mehmet Ede oradan bir reset at.
Bir daha.
Bir daha.
Bir reset at.
Reset atayım.
Bir refresh.
Abi sesim çıkmıyor. He, güzel. Biz ona selam vereceğiz. Onunla arkadaşlığımızı, kardeşliğimizi devam ettireceğiz. Ben Kur'an-ı Kerim'i okuyup da ateist olan bir sürü arkadaş tanıyorum. Yakın çevremde de var bunlar. Kur'an-ı Kerim'i okuyup da. Bir Bediüzzaman'ın ışığıyla Kur'an'a bakmak var. Bir de kendi kafasından hiçbir ilim, hiçbir kültür yok. Alıp Kur'an'a bakmak var. İşte adam ne diyor?
Yok diyor, siz şirk koşuyorsunuz falan. Bir açın risaleleri okuyun, nasıl bilgiler var. İşte o adam enaniyetinden kaybediyor. Eğer sen geçici, fani vücudunu, o vücudu sana veren Halık'ının yolunda, Allahu Teala'nın yolunda, seni halk eden, yaratanın yolunda feda etsen, bal arısı gibi olursun. Bak az önce enaniyetine de bağlanıyordun. Kerim az önce güzel bir örnek verdi. Ne dedi? Senin amellerinle mi cennete alsın istersin yoksa Allah'ın rahmetiyle mi? Hangisi? Dedi ki Allah'ın rahmeti. Bak kendi yaptığı hizmete güvenmiyor. Hanginiz güveniyor ki? Hizmet derken yani Allah'a olan hademelikten bahsediyorum. Hadsiz bir nuru vücut bulursun. Hem feda et, hem onun mülküdür. Değil mi? Sen nereden aldın? Annen baban mı yaptı? Annen baban daha, annen düzgün bir yemek yapamıyor. Tuzu kaçırdın, babanla tartışıyorlar. Resmini çizebilir mi annen? Şekle bak, 10 numara. Kim, nereden aldın bunları abi? Kaşını, gözünü, burnunu. Sen daha yakışıklısın Veysel kardeşim. Hem onun mülküdür, hem o vermiştir. Öyleyse minnet etmeyerek, bak Allah'a karşı minnet etmeyerek ve çekinmeyerek fena et, feda et, ta beka bulsun. Çünkü nefyi nef ispattır. Yani yok, yok ise vardır. Yok, yok olsa var olur.